Değerli arkadaşlarım, birinci bölümü tamamladık. Genel hukuk kısmını tamamladık. Şöyle birkaç örnek soru çözmek istiyorum sizinle. Kitabımızdan bazı örnek sorular seçtik. Ufak ufak bir başlayalım bakalım. Mesela der ki, herhangi bir işlemin asli kurucu unsurlarının eksikliği durumunda hiç yapılmamış kabul edilmesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu bir hükümsüzlük sorusu. Hükümsüzlük yapılan işlemin geçersiz sayılmasıydı, hatırlayınız. Ve kendi içinde alt başlıkları vardı. Dikkat, yokluk diye bir kavram vardı. Anahtar ifademiz hatırlarsanız yokluk kavramının kurucu unsur eksikliğiydi. Ben cevabımı buldum. Evet, cevap yokluk. Diğer hükümsüzlükleri hatırlayalım. Eğer kanuna aykırılık örneği veriyorsa, kanuna aykırılık durumundan bahsediyorsa mutlak butlan diyecektik. İrade sakatlığı, korkutulma, aldatılma, doğru mu? Bu tip durumlar. İrade sakatlığı diyorsa nispi butlan diyecektik ve veli izni olmadan veya vasi izni olmadan yapılan bir sözleşmeden bahsediyorsak o zaman da tek taraflı bağlamazlık diyecektik. Soru kökümüz kurucu unsur eksikliğine vurgu yaptığı için cevabımız Denizli oldu. Yokluk. İkinci sorumuza bakalım. Aslında az önceki soruyu açıklarken onu da bir yandan açıklamış olduk. Bu sefer diyor ki bir işlemin kanunun emredici hükümlerine aykırı şekilde yapılmış olması. Yani bir şekilde kanuna aykırı bir şeyler yapılmış, doğru mu? Kanun emretmiş, biz de aykırı davranmışız. Kanuna aykırılık varsa arkadaşlar cevabımız ne olur? Mutlak butlan. Burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, İptal, dikkat, iptal bir hükümsüzlük durumu değildi. İptal idari bir işlemin bozulmasıydı. Mahkeme tarafından böyle bir şey söylemiştik size. Hocam diğer bir sorumuz olan üçüncü soruya bir bakalım. Biraz hassas bir konuydu bu. Hakim önüne gelen hukuki uyuşmazlığı çözmek adına yazılı ve yazısız kaynaklarda herhangi bir hüküm bulamazsa hangi yola başvurur? Hukuk kaynaklarını hatırlarsak yazılı ve yazısız kaynaklar zorunlu kaynaklardı. Bunlara bakmak zorundaydık. Ha bir de yardımcı kaynaklarımız vardı. Onlara bakma zorunluluğu yoktu ama. Doğru mu? Peki yazılı kaynaklarımıza biz mevzuat da demiştik. Mevzu hukuk hatırlarsınız. Bir de hem yazılı hem yazısız pozitif demiştik ve bu ikisi zorunlu kaynaklar. Doğru mu? Yazılı ve yazısız zorunlu kaynaklarımızı oluşturan kavramlar. Peki bunların her ikisi de yoksa, hani hem yazılı hem yazısız eksik ise biz buna hukuk boşluğu diyor muyduk arkadaşlarım? Diyorduk. Hukuk boşluğu. Doğru mu? Hukuk boşluğu durumunda hakim nasıl bir yol izleyecekti ki sorumuz bunu soruyor aslında. Hangi yola başvuracak?
Arkadaşlar hakim şöyle yapıyordu hatırlarsanız. Kendini kanun koyucu gibi düşünüyordu. Yani meclisin yerinde ben olsaydım gibi bir mantık vardı. Kendi kuralını kendisi koyuyordu. Hakim hukuk yaratıyordu. Doğru mu? Ve demiştik ki hakim hukuk yaratarak bir içtihat ortaya atmış oluyordu. Yani mahkeme kararı çıkmış oluyordu ortaya. Bir başka dava için hakimin yarattığı bu hukuk bir başka dava için bağlayıcı değildir. Tabii ki üst mahkeme denetimine de tabidir. Bütün konuyu hatırlatmış olduk. Ama sorumuz tabii bu kadar uzatmamış olayı. Hukuk boşluğu durumunda demeye çalışmış. Yazılı ve yazısız kaynak eksikliği ne yapar hakim? Hukuk yaratır arkadaşlar. Böylelikle üçüncü sorumuzun cevabı da ne oldu? C oldu. Hemen dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ceza hukukunun ilkelerinden biri değildir? Arkadaşlar bu olumlu soru kökü, olumsuz soru kökü, bunlara dikkat ediyorsunuz. Soru kökü olumlu bir şey mi istiyor, olumsuz bir şey mi? Lütfen bunları kaçırmayın sakın. Hangisi ceza hukukuna göre yanlış bir ifadedir demek istemişiz. Bakalım. A şıkkı der ki kanunun açıkça suç saymadığı bir fiil için kimseye ceza veremezsiniz. Hatırlarsanız kıymetli hocalarım, kanunilik diye bir ilkemiz vardı bizim ya da buna tipiklik diyorduk hatırlarsanız. Mantık şuydu: bir eylemin suç sayılabilmesi için kanunda ismen geçmesi gerekiyordu. Kanunda tanımının yapılması gerekiyordu ve ceza türleri de yine kanunlarımızda sayılmalıydı. Yani kanunsuz suç ve ceza olmaz demiştik. Bakın bu da böyle bir ifade kullanmış. Kanunun açıkça suç saymadığı bir fiil için kimseye ceza veremezsiniz. A şıkkı doğru bir ifade. Fiil ile ceza arasında adil bir oran olmalı. Orantılılık diye bir ilke konuşmuştuk. Ceza aralıkları verilir demiştik, hatırlayın. İşte üç yıldan beş yıla, beş yıldan on yıla gibi. Amaç neydi burada? Eğer eylemi basit bir şekilde yaptıysa alt sınırdan ceza verelim. Biraz daha ciddi bir şey yaptıysa o zaman üst sınıra doğru gidersiniz. Orantılılık ilkesi, bu da doğru bir ilkedir. Şimdi arkadaşlar bakalım C şıkkımıza. Diğer şıkları da tabii ki inceleyeceğiz ama ceza kanunlarını bilmemek kişinin aldığı eğitim durumuna göre mazeret olarak sayılabilir. Arkadaşlar bağlayıcılık diye bir ilkemiz vardı bizim. Kanunları bilmemek mazeret olarak kabul edilemiyordu. Dolayısıyla burada eğitim durumuna göre gibi gibi bir şeyler söyleyerek sizi belki tuzağa düşürmeye çalıştık ama böyle tuzaklara düşmeyeceksiniz arkadaşlar. Bağlayıcılık gereği ya da belirlilik gereği. Ona nadiren de olsa biz belirlilik de deriz ama normalde bağlayıcılık şekline çıkacaktır karşınıza. Bağlayıcılık gereği kanunları bilmemek mazeret olarak kabul edilemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla C şıkkımız yanlış bir ifadedir. Sorumuz bizden yanlış ifadeyi arıyordu. Cevabımız C şıkkı.
E şıkkını yorumlamak istiyorum önce. Arkadaşlar mülkilik ilkemiz vardı, hatırlayın. Ee, devletler özel hukukunda da buna vurgu yapmıştım. Hani Almanya Hasan abiyi yakalarsa orada yargılar falan demiştik, hatırlarsınız. Mülkiliğin mantığı neydi? Her ülkede o ülkenin kanunları uygulanır. O zaman Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında bizim ülkemizde yani bizim kanunlarımız Türk kanunları uygulanacaktır. Bu da doğru bir ifade. Şimdi D şıkkını şöyle bir öğreteyim ben size. Arkadaşlar herhangi bir kişi, ister benim vatandaşım olsun ister yabancı bir kişi, Türkiye'de bir suç işledi. Normalde mülkilik gereği biz yargılarız, doğru. Ama velev ki kaçtı, yabancı bir ülkeye kaçtı. Ya işte kırmızı bülten istedik, işte bazen vermiyorlar ama normalde evet kırmızı bülten varsa verilmesi gerekiyor ama işte siyaset falan giriyor işin içine. Zaman zaman iadeyi reddediyorlar. Neyse diyoruz, eyvallah, elbet bir gün biz onu alırız. Velev ki o kişi kaçtığı ülkede yargılanmış olsun. Yani gitti yabancı ülkede yargılandı ve hatta kendisi hakkında bir mahkeme kararı, hüküm verildi. Belki beraat etti, belki ceza aldı. Orası da çok önemli değil. Ceza aldıysa bile yarın bir gün Türkiye'ye tekrar girerse biz onu arkadaşlar tekrar yargılarız. Türkiye sınırlarına girdiği anda biz onu tekrar yargılarız. Ya belki de yargılandığı ülkede kendisine verilen ceza ne bileyim yani bizim kanunlarımıza göre daha düşük bir cezadır. Biz onu tekrar yargılarız. Gerekiyorsa fazladan tekrar ceza veririz kendisine. Ha, tabii eğer bizden daha yüksek bir ceza aldıysa o zaman zaten yatacağını yatmış mesela. O zaman ceza vermeyiz, ayrı mesele. Ama burada işin özü başka bir ülkede yargılanmış olsa dahi, hatta ceza çekmiş olsa dahi Türkiye sınırlarına girdiğinde suçu Türkiye'de işlediği için biz onu tekrar yargılarız arkadaşlar. Buradaki asıl mantık bize lazım olan budur. Dikkat ediniz. Ama sorumuzun cevabı bizden C'yi istemişti. Gelelim beşinci sorumuza. Arkadaşlar kişiliği sona erdiren durumlar vardı. Bunlardan bir tanesi ölümdü. Hayati fonksiyonların sona erdiği durum. Kişi öldüyse hayati fonksiyonları sona ermiştir. Eyvallah. Onun dışında farklı durumlar da vardı. Mesela ölüm karinesi diye bir şey vardı arkadaşlar. Ölümüne kesin gözle bakılarak kaybolma diyorsa, ölümüne kesin gözle bakılarak kaybolma diyorsa buna biz ölüm karinesi demiştik hatırlarsanız. Ve ne oluyordu arkadaşlar? Mülki amir kişi hakkında ölüm kararı veriyordu ve evlilik kendiliğinden sona eriyordu arkadaşlar. Gayiplik bir sonraki sorumuzda geçtiği için şimdilik girmiyorum. Birlikte ölüm karinesi de şudur arkadaşlar. Birden fazla kişi ölmüş. Biz kişilerin işte cesetlerine ulaşmışız. Ama yapılan incelemeler neticesinde kimin önce kimin sonra öldüğünü anlayamıyoruz. Birden fazla ceset var. O mu önce öldü, bu mu önce öldü anlayamıyoruz. O zaman diyor ki kanun, birlikte öldüklerini varsayacağız. Birlikte öldülerse eğer aynı anda öldüklerini varsayacağız.
O yüzden diyor madem aynı anda öldüler birbirlerinin mirasçı olamayacaklar. Böyle bir detay var orada. O da bir ek bilgi olsun bizim için arkadaşlar. Ama sorumuz bizden aslında ölüm karinesini istiyordu. Gelelim altıncı sorumuz olan gaiplik kavramına. Arkadaşlar gaiplik kişi hakkında net bir bilgi olmamasıydı. Yani ölümüne kesin gözle falan bakmıyoruz ölüm karinesindeki gibi, dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ama gaiplik hatırlarsanız kendi içinde ikiye ayrılıyordu. Ölüm tehlikesi altında kaybolma, uzun zamandır haber alınamama. İki farklı durum vardı. Eğer ölüm tehlikesi altında kayboluyorsa en az bir yıl bekleyip sulh hukuk mahkemesine gidiyorduk. Uzun zamandır haber alamıyorsak en az beş yıl bekleyip sulh hukuk mahkemesine gidiyorduk. Ve kişi hakkında mahkeme tarafından verilen altı aylık bir ilan vardı. İlan neticesinde kişiden haber alamıyorsak kişiyi mahkeme gayip sayıyordu. Doğru mu? Ama ölüm karinesinden şöyle bir farkı da vardı. Sadece mahkemenin karar vermesi zaten başlı başına önemli bir fark ama ölüm karinesinde mülki amir, burada mahkeme. Bu dahi çok önemli bir fark zaten ama şöyle bir fark daha vardı hatırlarsanız. Ölümüne kesin gözle bakıyorsak ölüm karinesi veriyoruz ve kişinin evliliği kendiliğinden bitiyordu eğer evliyse. Lakin gaiplik kararı verilmesi kişi hakkında kişinin evliliğini kendiliğinden bitirmez. Ayrıca ne yapacaktık arkadaşlar? Bir de evlilik iptali, boşanma talep edecektik. Bir de şunu hatırlayalım arkadaşlarım. E, kişi hakkında gaiplik kararı verildikten sonra belli bir süre mirasını satamıyorduk hatırlarsanız. Bir yıllık durumda beş yıl satamıyoruz. beş yıllık durumda on beş yıl. bire beş, beşe on beş gibi tekerleme yapın demiştim hatırlarsanız. Hangisi yanlış bir ifadedir diyor yine, olumsuz bir ifade. Gaiplik kararını sulh hukuk mahkemesi verir. Mahkeme tarafından verilir. A şıkkı doğru. Gaiplik kararı için hakları ölüme bağlı bulunan kimselerden birinin, yani şunu demek istiyor, durup dururken mahkeme kimseyi gayip saymaz. Hakları ölüme bağlı bulunan kişiler ne demek? Onun mirasçıları demek. Mirasçılarından birinin başvuruda bulunması gerekiyor. Doğru söylüyor. Gaiplik kararı o kişinin ölmüş olduğuna dair bir karinedir, bir varsayımdır. Eyvallah. Gaibin mirası mirasçılara teminat. Teminattan kastımız neydi arkadaşlar? Şu hani beş yıllık ve on beş yıllık satma yasağı. Bu da doğru. Teminattan kastımız o. Ama gaibin, gaiplik kararı ile gaibin evliliği kendiliğinden sona ermez arkadaşlar. Ayrıca ne yapmamız gerekiyor? İptal, evlilik iptali talep etmemiz gerekiyor dedik. Altıncı soru cevap Denizli oldu. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Kişinin erginliği ile ilgili hangisi yine yanlıştır? Arkadaşlar erginlik bir başka ifadeyle reşitlik dediğimiz durumdu.
Olağan erginlik, yani normal erginlik on sekiz yaşın doldurulmasıydı. Ama erken erginlik dediğimiz başka durumlar da vardı. Mesela bunlardan biri evlilikti, bir diğeri de işte ergin kılınma, kazayı rüşt durumlarıydı. Evlilik nasıl oluyordu? Aile izniyle on yedi yaşında evlilik yapılabiliyordu. on altı yaşındaysa mahkeme kararıyla evlilik olabiliyordu ama mahkeme olağanüstü bir durum varsa evlilik izni verebiliyordu. Bunları hatırlayalım. Ve olağan evlilik yaşını on yedi kabul etmiştik. Olağanüstü evlilik yaşında on altı kabul etmiştik. Böyle bir mantık vardı. on beş yaşında da evlenmekten çıkın artık. on beş yaşında kazai rüşt dediğimiz küçüğün bir menfaati varsa mahkeme kararıyla yine ergin kılınabiliyordu. Şimdi bakalım, burada yine yanlış bir ifade arayacağız. Olağan erginlik, bakın olağan erginlik diyor, dikkat edin, on sekiz doğru. Buna itiraz etmedim. Aile izni ile on yedi yaşında evlenilebilir ve bu olağan evlilik yaşıdır. Bak on yedi yaşında aile izin verdi, evlendik, olağan evlilik. Tamam. Özel durumlarda mahkeme kararıyla on altı yaşında da evlenilebilir ve bu olağanüstü evlilik yaşıdır. Bu da doğru. Az önce bunları saydık. E şıkkına bir geçelim. Bir küçüğün menfaati varsa, bir çıkarı varsa on beş yaşında da yine mahkeme kararıyla ergin kılınabilir. Bu evlilik değil, dikkat edin ama menfaat varsa mahkeme kararıyla kazai rüşt dediğimiz durum. Peki hocam D şıkkı bizden ne ister? D şıkkı bize ne söyler? Arkadaşlar varsayın ki on altı yaşında bir birey mahkeme kararıyla özel bir durum yaşandığı için evlendirildi. Yani evlenme izni verildi mahkeme kararıyla. Kişi evlendi ve erginlik kazandı. Doğru mu? O artık bir nevi reşit sayıldı. Ergin oldu. Velev ki bir sene sonra on yedi yaşında da boşandı. Ha, on sekiz olmadan yine boşandı. Doğru mu? Aa hocam verdiğimiz erginliği geri alalım. Yok öyle bir şey. Kazanılmış haklar geri alınamaz arkadaşlar. Eğer evlenmeyle erginlik kazandığında olağan erginlik yaşı olan on sekize gelmeden boşansam bile yine de o erginlik devam edecektir. Dolayısıyla arkadaşlar D şıkkı yanlış bir ifadedir. Arkadaşlar Türk vatandaşlığı ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Bakalım. Bir e, anayasa hukuku öncesi işlediğimiz en son konuydu. Bu konuya böyle yakın sürede vakıfsınız. Arkadaşlar anayasa madde altmış altı Türkiye devletine, Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür diyordu. Bir vatandaşlık tanımı yapmıştı ve doğruydu. Türk babanın veya bağlacına çok dikkat ediniz demiştim. Veya Türk ananın çocuğu Türktür. Buna da eyvallah demiştik. Dikkat! Vatandaşlık kanunun gösterdiği yollarla kazanılır demiştik. Bir tanesi zaten B şıkkında. Bir diğeri evlenme durumuydu. En az üç yıl evli kalma ki E şıkkında bundan bahsetmişiz. En az üç yıl evli kalması. Bir de hatırlarsanız başvuru yoluyla en az beş yıl ikamet şartıyla başvuru yoluyla vatandaş olunabiliyordu. Bunları hatırladık. Bakın bunlar doğru cümleler. Ama şu Ee, arkadaşlar D'ye de burada tik koyalım. C şıkkına bir bakalım. Arkadaşlar vatandaş vatandaştan çıkarılamaz demiştik. Temel cümle buydu ama istisnai durum vardı hatırlarsanız. Vatandaşlıkla bağdaşmayan bir durum söz konusuysa, bir eylem söz konusuysa hatırlarsanız Cumhurbaşkanı kararıyla, Cumhurbaşkanı kararıyla, kararname değil ha, kararıyla kişi vatandaştan çıkarılabiliyordu. Ama demiştim bu cümlenin devamında yine çok önemli bir ifade vardı. Lütfen dikkat. Bu karara yargı yolu açıktır. Yargı yolu kapatılamaz. Aman dikkat demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Ceyhan olur. Dokuzuncu soru. Arkadaşlar bir yabancı hangisinin kararıyla Türk vatandaşlığına alınır? Arkadaşlar hatırlarsanız demiştim ki yabancı bir kişinin Türk vatandaşlığına geçişi İçişleri Bakanı'nın kararıyla olur. Ha, Cumhurbaşkanı'na da ekstradan böyle bir yetki veriyoruz aslında. Hani sanat, spor, edebiyat, bilim gibi konularda gelecek vadeden önemli bir bireyden bahsediyorsak, ülkeyi temsilen bize katkı sağlayacak biri ise Cumhurbaşkanı kararıyla da vatandaşlığa alınabilir. Ayrı mesele. Ama soruda dikkat ederseniz bu detaya girmemiş. Gayet düz bir şekilde bakmış olaya. Dolayısıyla biz diyoruz ki bu yetki İçişleri Bakanı'ndadır. Cevabımız Adana. Peki son sorumuz olsun arkadaşlar. Özel şart gerektirmeksizin herkesin sahip olabildiği bir ehliyet. Arkadaşlar hak ehliyeti diye bir kavram vardı. Hak ve borçlara sahip olabilme yeterliği demiştik buna. Tam ve sağ doğmak şartıyla, yani daha Türkçesi kişi olmak şartıyla anne rahmine düşme anında kazanılıyor değil mi? Böyle bir cümle kurmuştuk. Ve orada şöyle bir vurgu yapmıştım. Anne karnındaki cenin, ne bileyim fetüs, zigot, her ne diyorsanız embriyo, ben ona kısaca fasulye diyorum demiştim. Anne karnındaki fasulyeye bile haklar veriyormuşuz, doğru mu? O zaman demiştik lütfen dikkat, özel şart olmaksızın herkesin, büyük, küçük, akıllı, deli hiçbir fark yok. Herkesin hak ehliyeti vardır arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Hak ehliyeti. Ama herkeste olmayan bir ehliyetimiz daha vardı. Fiil ehliyeti dediğimiz şey. Bu da şöyleydi hatırlarsanız. Kişinin kendi eylemiyle işlem yapabilmesi, borç altına girebilmesi, hak kazanabilmesi, işlem yapabilmesi, en basit Türkçeyle imza atabilmesi. Ona biz fiil ehliyeti diyorduk. Ama onun şartları vardı hatırlarsanız. Ayırt etme gücü ki çok önemli bir şarttı. Bu en önemli, en temel şartıydı. Erginlik şartı vardı. Az önce çözdüğümüz sorularda o detaya girmiş olduk aslında. on sekizde ergin oluyoruz. Normalde erken erginlik evlilikle veya kaza rüştü olabiliyor gibi detaylara girdik. Bir de üçüncü bir şartımız vardı. Kısıtlı olmama. Doğru mu? Kişi mahkeme kararıyla eğer fiil ehliyetini kendisine veya ailesine, etrafına zarar verecek şekilde kullanıyorsa, bu tespit edilirse mahkeme kararı ne olabiliyordu?
Kişi kısıtlanabiliyordu. O zaman kısıtlı da olmaması gerekiyordu. Fiil ehliyetinde üç tane şart arıyoruz kıymetli hocalarım. bir. Ayırt etme gücü. iki. Erginlik. üç. Kısıtlı olmama. Şimdi burada sorularımızı tamamlamış olduk ama bu e, fiil ehliyetiyle ilgili bir bilgi daha vereceğim size. Ya bence gereksiz bir soru tipidir ama yani bazen rastlıyoruz. Siz de rastlarsanız şaşırmayın diye. Fiil ehliyetinde üç tane şart var diyoruz ya arkadaşlar. İşte ayırt etme gücü olma, ergin olma, kısıtlı olmama. Bu üç şarttan iki tanesini olumlu şart, bir tanesini olumsuz şart olarak sınıflandıranlar var. Esprisi tamamen Türkçe dil bilgisi. Bakın olumlu şart, ayırt etme gücü olma, ergin olma. Tamam, bunlar olumludur diyor. Dil bilgisi yapı, o cümle yapısına göre. Kısıtlı olmama. Aa, bu da yapısına göre olumsuz bir cümle olduğu için olumsuz şart derler. Öyle bir soru tipine de denk gelirseniz şaşırmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yani soru kalıbı böyle oluyor. Bunu göstermek istedim size. İlerleyen zamanlarda tabii yine bazı örnek sorular çözeceğiz sizinle. İyi çalışmalar diliyorum.